Abi ben söylemek istemiyorum. Türkmenistan güçleri. Sizlere 31.000 TL'ye satın aldığım ters evimi göstereceğim.
Oğlum zaten Enes Batur'un Netflix'ten... Oğlum sen Spider-Man misin?
Biri emoş video yapmış. Bakalım arkadaşlar. Kayzer berbat ya falan diyor. Oha, video niye bu kadar uzun lan? Arkadaşlar bunu yükleyen NPC video şu an çalıyor. Bu ne oğlum? Bir tane oynadığınız oyun vardı arkadaşlar, adı Po. Böyle bir tane bok besliyorduk. Boku böyle evcil hayvan gibi besliyorduk. Sürekli gezdiriyorduk, eğlendiriyorduk. Böyle bir tane oyun oynuyorduk yani, eski bir oyun. Bugün bunun korku oyununu oynayacağız. Çünkü bu bokun korku versiyonunu yapmışlar. Yani kimin aklına geldi bilmiyorum ama bu korku oyun sektörü çok gelişmeye başladı. Böyle her şeyin korku oyunu yapılabiliyor. Ve bu sefer de bu bokun korku oyununu yapmışlar. Bakalım nasıl bir oyun olmuş arkadaşlar. Ben de açıkçası merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuzdur herhalde yani. Kaka besleme korku oyunu. Bence gayet merak edilebilecek bir şey.
Ne dedin sen?
Evet, sıradaki video.
Eine Arbeit für richtig hältst.
Lan! Lan!
Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe.
Hey! Hey! Hepsi sizin suçunuz! Hepsi sizin suçunuz! Pro'ya kaka dediğiniz için o artık kötü birisi. Ona kaka dediğiniz için büyük ordusuyla hepimizin topraklarını ele geçirecek. Ona sakın bir daha kaka demeyin. Ve bu videoya like atmayı unutmayın.